Okuma Dedektifi dergisi okuduğunu anlamak konusunda derinleşebilmek ve okuma amacına göre metni değerlendirebilmek konusunda uzmanlaşmak için oldukça detaylı hazırlanmış bilimsel kaynaklara ve yurt içindeki ve yurt dışındaki tüm çalışmalar taranarak yapılmış oldukça profesyonel ve detaylı bir dergi. Şimdi içeriğini biraz gezelim. Önce okuma becerisinin neden önemli olduğunu anlatan, her dergide olduğu gibi derginin amacını anlatan sayfalarla karşılaşıyoruz. Burada bol bol okuma yapacaklar ama sadece yaptığımız şey okuma değil, okuduğunu anlamada görsel şemalarla birleştirebilme. Yani anlamayı görselleştirebildiğimiz sürece, zihnimizde doğru görsellerle temsil ettiğimiz sürece anlamak daha kolay, daha keyifli ve daha doğru şekle gelebiliyor. Hayalimizde canlandırdığımız şeyle okuduğumuz şeyin birbiriyle örtüşebiliyor olması gerekir. O nedenle çok sayıda görsellerle süslenmiş, görsel etkinliklerle süslenmiş, metinlerin mantığını anlamaya çalıştığımız, okuma stratejilerini görmeye çalıştığımız, okuma yöntemlerini çalıştığımız çok oldukça detaylı bir dergi. Aynı zamanda bir metne farklı bakış açılarıyla bakabilmenin ne anlama geldiğini, metinde kendi fikrimizle yazarın fikri arasındaki farkı ayırabileceğimiz ya da kendi fikrimizle bir başkasının yorumu arasındaki farkı ayırt etmeye yönelik çok sayıda etkinlik var. Metin tamamlama etkinlikleri, görsel tamamlama etkinlikleri, aynı zamanda okuma ve anlama stratejileri içeren çok sayıda etkinlikler var. Çıkarım yapma, sorgulama, ardından özetleme, metni nasıl özetlememiz gerekir, özetlerken neye dikkat etmemiz gerekir, ardından kendimizi bir yokladığımız bir bölüm var. Yani gerçekten anlayabildiğini düşünüyor musun? Ardından hareketli okumalar yapacağımız bölümler var. Ve okuma metinlerini didik didik analiz edeceğimiz, bunu çeşitli craft etkinlikleriyle süsleyeceğimiz ve metnin her bir cümlesine, her bir kelimesine odaklanıp bunları farklı farklı şekillerde yeniden yorumlayabileceğimiz pek çok etkinlik var. Şimdi bunlar tabii böyle sayfa sayfa bakıldığında anlaşılması çok zor ama içeriye girdiğinizde, yani derginin içerisine girdiğinizde her bir etkinliğin amacının ne olduğunu çok daha detaylı kavrayabiliyorsunuz. İçerisinde anlamsız olan, hiç herhangi bir amaca hizmet etmeyen hiçbir sayfa, hiçbir etkinlik yok. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.